Bu görmüş olduğumuz H M I ekranı dört tane sürücü bağlı sistemde. iki tane üç dört burada. bir iki burada. Biraz karmaşık pano için, test panosu olduğu için S S iki P L C kullanıldı burada. Şimdi bir nol sürücüye start veriyorum. iki nol sürücüye start veriyorum. bir nol çalıştı. iki nol elli hertz. üç nol otuz iki yirmi üç. Şu, e, M S üç yüz sürücü biraz farklı. Son gelişmiş sürücü olduğu için Delta'nın. Şimdi buradan bizim bir nol sürücünün motor bağlı şu anda buraya. Buraya frekansı yirmi beş yazalım. yirmi beş hertz'e çalışıyor. sıfır nokta otuz bir amper akım çekiyor. Tamam mı abim? Motor çalışıyor. Gerçek motor bağlı sisteme. yirmi beş hertz'e çalışıyor sürücü. Burada biz çıkış akımını, çıkış fre-, frekansını görebiliyoruz. iki nol sürücü çalışıyor şu anda. İkinci sayfaya geçelim. üç nol sürücü, dört nol sürücü. Ya şu anda sürücülerimin hepsi aktif durumda. Hız bilgisi veriyorum. üç nol sürücüye. İyi bak, elli hertz yazıyorum. elli hertz. dört nol sürücüye de elli hertz yazıyorum. Tamam mıyız? Şuradan da parametre sayfası. Buradan bizim sürücülerin anlık frekansını izleyebiliyoruz. Şu giriş çıkış sayfası yaptık. Şu da bilgi sayfası. Benimle alakalı. Tamam abim. Böyle bir şey yaptım.